Devlet, bayrak, milli duruş, maneviyat, liyakat, gelecek, büyük ülküler, büyük projeler, güçlü Türkiye, güçlü gelecek, güvenli yarınlar için hizmete adanmış bir ruhun hazır bekleyen can bulmuş sesidir, imanlı vatan evladı. Vatanını seven, vatanına sahip çıkan herkes imanlı vatan evladıdır. Milli, manevi duygu yüklü eğitim ve gelecek planı yapan bu toprakların evlatlarını, iş dünyasıyla buluşturmak, bilim, teknik ve gelecek teknolojileriyle donatarak daha güçlü, daha güvenli Türkiye için planlı ve programlı gelecek iradesi oluşturan, kamu yararı gözeten ve ulusu için mücadele eden bir birliktelik için imanlı vatan evladı, Müslümanca yaşayanların, şehit ve gazilerimizin, vatanını seven, vatanına sahip çıkan herkesin ünvanı, imanlı vatan evladı.